Merhaba arkadaşlar, Öncü Oyuncularla yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlayacağız. Serimizin adı Modlu Hayatta Kalma. Hemen oyunu başlatıyorum. Ayarlara bakın siz. Kod yazmayacağım çünkü önceden seçtiğim bir map gibi gözüküyor. İşte hemen hayatta kalma. Evet, başlıyoruz. 20 tane mod var oyunda. İleride daha fazla mod eklenebilir, eklenmeyebilir. Onun için güzel modları seçtim. Şimdi oyuna başladığınızda 3 tane eşya hazır oluyor. Yani siz bunu istememeniz gibi bir şey yok. Hangi mod getirdiğini bilmiyorum. Şimdi birinci eşyada işte birinci kitap diyelim buna. O modla ilgili şeylerin nasıl yapıldığını gösteriyor işte. Bu kadar. Diğeri değişik bir şey atıyor ve hiç bitmiyor. Ne olduğunu anlamadım. Ama beraber oynarken anlayacağız. Üçüncüsü de bunu şimdi yapmak istemiyorum. Birazdan yaparım. Hemen yapayım ya. Bu arkadaşlar bir köpek. Hem de direkt eğitilmiş olarak geliyor. Sağ tıkladığınızda eğitilmiş bir köpeğiniz oluyor. Canını görebiliyorsunuz yakınlaştığınızda. Bu ayrı bir mod herhalde. Hangi canlının yanına yakınlaşırsanız yakınlaşın, gördüğünüz gibi canı gözüküyor ve azalıyor. Evet, oyuna devam edelim. Timer mod yüklemedim, yani ağaçlar yavaş yavaş kesilecek. Yani çünkü öyle olursa oyun çok kolaylaşmış oluyor. Bence böylesi daha iyi. Gördüğünüz gibi oyuna bayağı bir hayvan eklendi. Bu maymun. Öldürünce bize bazen muz veriyor, bazen çubuk veriyor, bazen ikisini de veriyor. Bakın sadece çubuk verdi. Gördüğünüz gibi mod eklentisi. Evet, hadi hemen bir balta yapalım. Ne olursa olsun hiçbir zaman hileyi kullanmayacağım. Yani hileler zaten kapalı açtım ama yani hiçbir şekilde kullanmayacağım. Evimi buralara yapsam güzel olur. Bunlar geyik. Yani söylememe gerek yok.
Bu ilk bölümler olduğu için sadece Minecraft'ın gerçek eşyalarını kullanacağım. Ama yani belki bazı eşyaları kullanırım da yani çoğu eşyaları Minecraft'ın gerçek eşyalarını kullanacağım. Ne yapsam ilk bir şey yapayım ya. Evet şöyle. Bundan sonraki videom büyük ihtimal mod nasıl kurulur olur. Teknik bilgilerde. Çünkü modlu oynayamayan çok kişi var. Bunu artık atabiliriz. Oha. Piramidin yanında bulunuyoruz. Bu da çok büyük bir avantaj. Hemen birazdan piramidi soymaya gideceğim. Evet. İlk önce bir taş kazma yapalım. Bir de balta yapalım. Bu arada arkadaşlar bu modlarda illaki bilmediğim bazı özellikler vardır. Bunları söylerseniz sevinirim. Mesela mavi bir tane ağaç var. Onu kesilirse uğursuzluk falan getiriyormuş diye bir şeyler söyleniyordu. O doğru mu? Yani onları söyleyebilirsiniz. Bu arada ben o ağacı kestim. Hala bir şey olmadı. Ve o ağaçtan sapling düşürmek gerçekten çok zor. Ama ben ondan sadece o kadar kestim. Bir tane düşürebildim. Eğer herhangi bir şey olmuyorsa bu oyunda da düşürmeyi düşünüyorum. Şimdi ne yapsak? Crafting table neredeydi? Şurada. Evimi bundan mı yapsam diye düşünüyorum. Çok koyu olur. Yok ya, bundan yapayım. Şimdi arkadaşlar modlu oynadığımız için Evimi büyük yapmam gerekecek çünkü her mod için neredeyse çok önemli eşyalar için bir oda ya lazım olacak. Çünkü çok garip şeyler var. Yani evde bulundurulması gereken. İstediğiniz bir mod varsa yorumlara yazın. Eğer beğenirsem ben de onu kullanırım. Niye baltayla kazmadıysam. Şimdilik bu kadar yeter. Daha sonra 4-5 kat yapacağım bunu. Burada da bir maden var. Yani modlar çok maden getiriyor ya oyuna. Şimdilik bu kadar büyüklük yeter galiba. 3 blok olsun ilk önce. Evet, hemen. Evet, odunumuz bitti. Şu piramidi almak istiyorum. İnşallah diamond çıkar. Piramit sayesinde çok iyi olacak ya. Şimdi nasıl insan aşağı? Yüksek bayağı ya. Şöyle inelim. Şimdi diyorsanız Minecraft'ta niye altını kazıyorsun? Yani gördüğüm için hiç problem olmaz. TNT'leri de koymuşlar.
Oyuna başlayan çoğu kişinin tek hayali TNT yapmaktır. Gördüğünüz gibi modla alakalı bayağı bir item çıktı. Direkt sandıkları kıralım. Yok artık ya. 20 mod çok az ama tam gerekli modları indirmişim. Piramidin yanında bile maden var ya. Hep sanki aynı şeyler çıkıyormuş gibi. Ha neyse. Oh, en azından iron'ımız var. Ama iron çok önemli olmayacak bence. Yani daha demin gezerken bile iron vardı. Şunlarla yapalım. Nereden geldik ki biz? Ha, şuradan. Neyse daha çok geleceğiz zaten buraya. Şimdilik çıkalım. Nereden geldik? Hiç sevmiyorum böyle olmasını. Neyse şuradan çıkalım. İyi ya, güzel gidiyor. Kaç dakika olmuş bakayım. 11 dakika olmuş. Büyük ihtimal evi yaparım. Sonra da kapatırım. Ama güzel gideceğine eminim ya. Piramit, yani ilk bölümde piramidi bulmak. Şu an bug var herhalde. Ha, envanterim dolu. Hemen eve gidelim, şöyle yapalım.
Bu arada Peaceful'da mı bakayım? Evet. Şu anlık Peaceful'da kalsın. İkinci bölümde Easy olur. 3'te Medium. 4 ve 4'ten sonrasında zor olur veya medium olur. Ama ilk bölüm barışçıl olsun. Şimdi fail olmasın. Şimdi kestiğimiz ağaç. Hemen bir deri zırh yapacağım zaten. Ne onlar? Geyik yok. Değişik bir şey. Bu ağacı da hiç bilmeden kestim. Belki de bu da o mavi ağaç gibi uğursuzluk getiriyorlar gibi şeyler vardır. Ama olsun ya. Ben onlara inanmıyorum. Minecraft yani o kadar etkileyecek bir şey olamaz bence. Bu arada önceki videoda söyledim zaten. Artık Fraps'ta çekmiyorum videoları. Camtasia Studio 8'de çekiyorum. Arkadaşlar yağmuru kapatacağım. Yani hile yapmayacağım ama onu yapmak zorundayım. Hem oyun çok kasıyor, hem de berbat ediyor oyunu. Neyse.
Bakayım, 15 dakika olmuş. Video kaç dakikalık olsun? 20 dakika yeter. Bu arada arkadaşlar bu videoda hiç konuşmadım. Evet. Çünkü biraz hastayım herhalde. 10, 11. Niye ölüyor şimdi? Evin kapısı tek kapı mı olsun? Eşit olması için tek kapı olması lazım. Tek kapı yapalım. Güzel durmaz. İki kapı yapalım. Crafting table almadık herhalde. Gerek yok, yapalım hemen. İnşallah sesim iyi çıkıyordur arkadaşlar. Ben ne yapacaktım, kapı. Kapılar niye sürekli olmaması lazım. Herhalde bir mod öyle yapmış. Ama 1.8'de arkadaşlar kapılar yani ön videoda söyledim herhalde. Stack'li olacak. Böyle 64 falan olabilecek. Burada da demin oldu. Kesin bir mod yapmıştım. Yoksa 1.6.4'te oynuyorum şu an. Sen de gel şuraya. Ne ya? Kırmızı kırmızı. Kızamık mı oldu yoksa? Gel bakayım. Gel. Gelmezsen gelme ya. Allah Allah.
Bakayım arkadaşlar kaç dakika olmuş. Çok baktım ama bakmam gerekiyor işte. Bu neymiş ya? Aha, güzel bir sırt çantası çıktı. Ve içinden de süper şeyler çıktı be. Yok böyle bir şey. Ama sırt çantası kayboldu. Allah. Neyse, bunlar sırt çantasının yerine tutar yani. 7 tane obsidyen. Bu çok iyi oldu. Bu neymiş? Foreskin. Copper. Hiç bilmedim şeyler. Şurada daha demin iron gördüm. Hemen onları toplamak istedim. Sen de az dur şurada. Bir dahaki bölümde buna ilaç yapacağım ya. Kızamık olmuş. Yok ya, kömür falan istemiyorum. Şu iron'ları alacağım. Şu an bu seride tek umudum yani diamond, yani çok fazla diamond olması değil. Çünkü modlu olduğu için diamond veya yani diamond kadar iyi olan şeyleri hemen bulabiliyorum. Onun için bu serideki tek amacım güzel videolar çekmek olacak. Ve bu serinin hiç bitmemesi güzel olur. Yani biter de hemen bir daha başlaması, hiç durmadan modlu çekmek istiyorum. Ben çünkü bayağı uzun zaman mod hiç kullanamadım. Sonra tabi videolar izleyerek mod kurmayı öğrendim. Ondan sonra bayağı modlu oynadım. Sonra canım sıkıldı artık, işte Skyblock, öyle internetle oynanan şeyler oynadım. Öyle işte. Başka ne yapsam? 20 dakika oldu herhalde. Evet, 21 dakika olmuş. Şöyle eşyaların hepsini koyalım. Bu arada skinimi bir daha göstereyim. Böyle. Ay. Evet arkadaşlar, Öncü Oyuncularla bir videoda daha beraberdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hemen kapatıyorum.